Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir challenge yapacağız kardeşimle beraber. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki kirazlardan en çok yiyen kazanacak. Tabaklarımız da var. Çekirdekleri sayacağız biz. Yani o zaman hadi başlayalım. Tamam. 1, 2, 3. Çok güzel seviyorum. Bu çilek.
Arkadaşlar bu arada benimkinin bir tanesi sapsızdı. O yüzden benimki 4.
Ah, gide gide çok yoruluyorum.
Bence.
Ve bazıları sert oluyor ve büyük. Arkadaşlar bu arada en son size tabakları göstereceğiz. <laughs> Ya. Son 10 saniye.
Bir tane birden yedim.
Ağzında var mı? O sayılıyor. Anam. Hemen arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kimin tabağında daha çok var?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sana güven olmaz. Ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Benimkini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar kardeşim kazandı.
Çünkü iki tane yedim bir tane de.
Ama kurallarda o yoktu.
Hayır ama istediğimiz kadar yiyebilirdik.
<laughs> Tamam o zaman. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiş. Arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız hemen olabilirsiniz. Arkadaşlar abone olduktan sonra yandaki zil tuşuna tıklayıp iki yanında da zilin iki yanında da bir şey olan yere tıklarsanız bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.
Hayır.